Herkese merhabalar, Cause Gaming hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün GTA 4'ün ikinci bölümünü çekmeye karar verdim. Çünkü pardon, kanalın yeni açılmasına rağmen videoların ilgi gördüğünü düşünüyorum. Ve size bir sürprizim var. Araba modu yükledim. Evet, hemen ilk
Görevimize başlayalım. Yerin içine girmiştim.
Okay, Roman. I'm not going to let anything else get in the way this time.
<clears throat>
Where are you?
Bu Mitsubishi normalde Ironic diye bir araba. Hemen Roman'ı kurtarmaya gidelim. Çok kayıyor ya bu. Tek bu değil, daha bir sürü araba modu yükledim. Geldik, evet. Hemen Roman'ı kurtaralım. Roman'ın arabasını değiştirdim gördüğünüz gibi. Bir deneyelim. Aa, iyi. Niye denediysem bilmiyorum. Hemen. İşte o komik anda burada olmuştur. Onu videonun başında göreceksiniz.
Listen, Darden is a good friend of mine. It was a misunderstanding.
Roman döverlerken Roman bizi nasıl aramış onu merak ettim. Mert. Mert. Hadi adamım. Oo, ben niye itlemiyorum ki ya? İttireyim mi? Yo, ben sadece yumruk veya tekme. Space. Tamam. Onu biliyoruz. Space koruyor. Hı? Oo, köşeye sıkıştırdı. Benim. Öl. Öl. Hadi Roman kalk. Çabuk Roman. Roman çabuk. Çabuk Roman. Kaldır şu koca poponu. Roman. Adam kaçıyor Roman. Roman hadi, adam kaçıyor. Hadi bekliyorum Roman. Çabuk ol Roman. Hemen adamı yakalayalım.
These guys think that they're better than me. They think they can fuck me around and beat me up because
Güzelmiş ya. Bu taksiyi de az önce yükledim de hiç denemedim.
are going to show them.
Nasıl hızlı mı yavaş mı falan diye. Şuradaki gördüklerimiz Sabre GT diye düşünüyorum.
If I wanted to
Ya da olmayabilir çünkü Sabre GT'ye benzer iki tane araba var. Birinin adı başka, birinin adı başka. İlk çektiğimde bu arabalar vardı burada ya. Şu beyazı hatırlıyorum mesela. Bu jipi de hatırlıyorum. Bunu da hatırlıyorum. Kısacası sanki hep aynı şeyleri oynuyor gibiyiz. Nereye kaçıyorsun ya? Eninde sonunda yakalanacağım. Bundan bize bıçak kazanacağız herhalde. Yani bıçak bulacağız. Kısacası bu adam öldürünce bize bıçak gelecek. Adamın bıçağını alacağız yani. <clears throat> Evet. Hadi ya. Uğraştırma bizi. Nereye kadar kaçabileceğim? Nereye kadar? Çöp kamyoneti de. Zaten ehliyetini nereden aldıysa.
Hastayım, kusura bakmayın arkadaşlar. Yukarı çıktı. Büyük ihtimalle. Zaten yukarı çıktı. Hemen öldürelim.
Your cousin owes us money!
Burada. Oo, ne çıkardım? Oha, çüş.
That's what we owe you, Dardan.
Yok artık.
Nothing else.
Böyle bir gücüm yoktu benim. Olsun, bıçak kazandık. Yalnız iki yumrukta öldürdüm. Adamın canı azdır diye tahmin ediyorum. Neyse. Hızlı bir şekilde geri dönelim.
Dardan ain't a problem for you no more, cousin.
Nice one, cousin.
Tamam.
Drive back to the depot. These bruises are starting to pain. Holy shit!
Sanırım Roman'ın evi değil. Roman'ın evi yok. Roman iş yerinde yaşıyor herhalde.
These men, these Shylocks like Dardan, they always try to squeeze you for everything.
İşte Roman'ı götüreceğiz.
A man in Europe, another Russian. Bulgarin. He lived on the Adriatic. Believed I owed him money when I did not. It made my life impossible.
Bu arada oyunun sesini kıstım.
There was no avoiding him.
Çünkü ilk videoda kısmadığım için,
You deal with him like you did Dardan and Bledar?
He had too many connections for that.
yani kısmayı unuttuğum için benim sesimin yerine oyun sesini daha çok almış.
I had to leave. He is one of the reasons I came here.
Bunun için üzgünüm.
And to see your cousin, of course.
Şimdi umarım iyidir sesim.
Of course.
We will have no more problems from now on, cousin.
Olduğu kadar da bağırmaya çalışıyorum ki sesim daha çok çıksın,
It is all plain sailing straight to the top for you and me.
We will see if things are that simple.
duyulsun. Evet.
Thank you, cousin. I'll see you later.
Bu görev de burada bitmiş bulunuyor. Kaydedelim. Direkt görev verdi ya. Bir rahat yok ya, bir rahat yok. Hadi. Tamam.
Come on, Hottie.
Kolay.
Forget about the fat serf.
Kolay fare.
Vlad, shut up.
But he's a serf, and you're a countess. Talking about serfs.
Oh, hey, Niko.
Where's Roman?
<laughs> Good question.
<laughs> Adam kıza sarkıyor, kız da bize sarkıyor.
Hey, Yoko, you
Neyse. Bizim bıçağımız var, tamam mı? Çok kalabalığı bu şirketi. Çok kalabalığız ve silahımız var.
It's out here.
Ne yanlış yok. Ve şunu söylediysem ya da söylemeyi unuttuysam bu araba modunu, yani GTA 4'e arabayı nasıl yükleyeceğini videosunu da çekeceğim. Yani videoyu attıktan sonra da çekerim büyük ihtimalle.
Yani böyle. Bu kadar. Nereye gidiyoruz? Yok. Michelle'in evi değil. Bu arada Michelle bizim kız arkadaşımız oldu. <sighs> Yok artık. 2 metre var aramızda. <laughs> Adam korkudan sıçradı.
For coming. Can you take me over to Masterson Street?
Romanlı adamlarına tur attıracağız herhalde.
Masterson Street it is, Jermaine.
Shit, I thought Roman was gonna pick me up.
Buna da çok az hız verebilirlerdi yani.
I need someone I can trust for this run.
Hala aynı hızlı sanki.
I'm Roman's cousin. If you can trust him, you can trust me.
Bu arada bu şu gördüğünüz Toyota taksi, Taksi 2 olarak normal oyundaki Taksi 2'nin değiştirilmiş şeyi.
He told me about you. You're Niko, right? The hotshot ladies man cruising around the Mediterranean, breaking hearts and making millions?
Normal sadece taksi isimli taksi.
Yeah, <laughs> I traded in the yacht for this cab.
İşte onu da Renault bilmem ne yaptım.
<laughs> That's exactly the kind of bullshit I can imagine Roman making up.
Renault böyle.
You've got to give him credit for his imagination.
Şu da polis arabası.
Yeah, you gotta. I had a feeling you sounded too good to be true.
Güzel mi? Benim
The question is, are you willing to get your hands dirty?
Mitsubishi'nin şeyi, etiketlisi cartçurtlusu polis arabası.
My hands haven't been clean for a long time. Being here in Liberty City is just making them dirtier.
Yani daha hızlı o araba.
Okay. I gotta pick up some hot parts for my locker.
Öyle yavaş da değil yani, yakalayabilirler kolay kolay.
You down? I ain't got no problem with that.
Ondan
Just don't tell me if you...
That door isn't meant to be open. Wait here while I take a look.
eyvah polis geliyor.
Man, you gotta lose these cops.
Yuh. Yuh.
Pause.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Geliyorlar. Oha. 2 yıldız yapıştırdı. Ateş ediyorlar. Tekerleğe gelmesin de.
I'm sweating it out, man. Get these cops off our tails.
Ne yaparsa yapsınlar. Bak, iki tarafı da sarmışlar ya. Oraya sokma beni ya.
What are you doing?
Tüh. Geçemedik. Hızlı. Çok yavaşsın sen de be. Çok yavaşsın. Bu tarafa gitmek daha mantıklı çünkü. Lanet olsun. Daha mantıklı değilmiş. Orada bir polis sürüsü bekliyor çünkü bizi. O. Süper.
Really gonna need to get this thing fixed.
Bunların hepsi planlanmıştı. Oynamadan önce planladım. Orada da polis arabaları bekliyor bizi. Biz bayağı bir yedik hayvanı. Lan.
Yok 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 yok. Şu polis arabalarına yaptığım kıyağa yazık ya.
Roman's
Hızlı yaptığım arabaları nasıl yakalıyorlar 2 dakika. Neyse. Arabanın önü dağılmış zaten polis. Şuna bak. Hızlı bir şekilde hemen kurtulalım şu polislerden. Orada sanki FPS düşmüyor gibi. İyi iyi. Güzel. FPS 30. Şu Renault işte taksi gördüğünüz. Bu da Renault.
I don't think they see us. Now, if we can stay out of their sights for a little longer, we'll be all right.
Evet, polisten kurtulduk. Kurtulduk, hadi girme oraya, lütfen girme. Lütfen polis geliyor. Polis geliyor. Görmesin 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 görmesin.
They're gone.
Görmedi görmedi. Oh be. Ah, kurtulduk. Hemen şuradan
So what brings you to Liberty City, Niko? Roman, I guess.
girelim.
And some other things. I'm looking for something. Good luck finding them. How's the hunt been going so far? It has not really started yet. I'm getting settled in, you know. Roman has had some issues with loan sharks that needed to be resolved. There's this asshole called Vlad, who he owes money to as well. Good luck with that. Okay, we're here. Thanks, man. Keep looking after Roman, all right?
Ha, bize tamirci ve boyamacının yerini açtı. Yani haritada öyle bir yer yoktu işte. Artık açılmış oldu. İstediğimiz zaman gidebiliriz. Ama paralı mı parasız mı bilmiyorum. Büyük ihtimalle paralıdır.
Roman, I got your friend Jermaine where he wanted to go.
Çünkü beleş olacağını sanmam.
Good, Niko. Thanks, thanks. Can talk. See you soon.
Şimdi hemen Roman'ın 3. görevi sanırsam. 3. görevini de halledelim. <clears throat> Araba. Heh, varmış. Şu arkadaki Roman'ın eski arabası galiba ya. Niye o değişmemiş anlamadım. Neyse. Beni ilgilendirmez. Benim kullandığım arabanın rengi şey olsun da. Bir de şuradaki BMW A BMW çarpı 5 mi öyle bir şey. Arkadaşını mı alacağız? Evet arkadaş. Hadi hadi. Şşş, hey hey dostum. Tamam, sallanarak yürüyor ya. Almış eline sigarayı.
All right, brother.
Bak şimdi sigara içiyor ya.
Forward that black shit and shot lock.
Camlardan duman çıkacak. Cam kırıksa tabii.
You, Niko, the one man Roman been talking about all this time.
Çünkü olmadı be. Cam kırık değil ya. Bir tanesi kırık olsa bari.
Cousin Niko, gonna help Roman take over the world and thing.
Böyle çok güzel yapmışlar.
I guess so.
Duman çıkıyor camdan.
Respect, all right, all right.
Adam içeride kapatıyor çünkü.
I'm going to this spot where I need you to wait for it. See? I gotta ask you another favor too.
Go for it.
Can you take this piece? You hear anything bad going down, you come and help, sight?
Aha.
Worried about this? I know how to use a gun if you want me to keep watch on things.
Sağ olasın adamım ya. Bak adam ne kadar iyi niyetli. Bana tekli hediye etti.
Realness, brother. You're my man Roman's cousin. Thanks, respect.
Tekli tabanca.
All right, there be the spot up there. Watch out for any badness.
Sure.
Bakayım. O iyi, bayağı da mermisi var. Şş, adamım. Ağzını açma ya böyle. Aa, İlk bölümde de zaten bowlingçinin ağzı açıktı. Bowling şeyinin sahibinin şeysi işte. Ağzını açmış bakıyordu salak salak. Şaşırıyor herhalde ona silah tutmama. Hadi. Sistem grubumuza katılmaya davet edildiniz. Neyse. Sonra bakarız, şimdi videodayım kardeşim.
What's this? I know there's only gonna be one of you coming.
What this?
Jacob, Jacob, Jacob.
Jacob, Jacob, Jacob.
Shit, Niko, get this blood clot.
Headshot, headshot.
Someone grand.
Hello there.
Benim fare bozuldu galiba. Başka? Seni mi öldüreceğim?
Watch yourself, cook on the other one on the ground.
Vay şerefsiz.
Mr. Push for dead. I take you one down.
Ölmedin mi lan? Ya ölsene. Bak ölsene. Heh. Ölürsün ölürsün.
Sorry for my dog turn round by you.
Bay bay.
Come here back at Homebrew Cafe.
Şimdi gideceğiz ama ben öyle adam değilim. Öldürdüysek madem mermilerini de toplarız. Al al al.
You're real creation stepper, Nico.
Al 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 şunu da al.
Righteous with that piece.
I have had much experience.
Aferin bakayım. Tamam, bayağı bir mermi olmuş.
I think we can do some work together and thing.
Ne yanlış yere girdim. Salak ya, düştü gerizekalı.
In the future, you know?
I am always looking for work, if it pays.
Ben mi yürüyemiyorum anlamadım ki, adam mı yürüyemiyor? Al şu arabayı. Polis amca bu benim arabam yani, yanlış anlama. Yalnız ben şu arabaların modifiye ya da doku, arabanın doku paketine çok hasta oldum yani. Yani bu araba değil de işte diğer arabaların, onları da nasıl yapıldığı hakkında çekeceğim videoda gösteririm yüklediğim arabaları.
Thanks for everything. You can keep the piece.
Evet.
I think you know if you use it.
Şimdi Roman'dan iyi bir aferin daha aldık. Eve gidip kaydetsek mi yoksa bir Michelle'i arayalım bence. Oha. Camı kırdık. Roman'ı aramıyorum ben ya. Ne kadar gerizekalı bir şey. Ben Michelle'i aramak istiyorum. Roman'ın arabasıyla onu bir gezdiririz.
Hello, Michelle. You want to meet up?
Ne Michelle?
Sure, I'd like that.
Aha tamam.
Pick me up in an hour?
Great. See you in an hour.
Kabul etti. Hemen Michelle'den de aferin aldık. Sene sonu notumuz güzel olacak herhalde. Hemen saat 3 olmadan Michelle'e gitmemiz lazım. Yoksa bize kızar. Hem arıyorsun hem de geç kalıyorsun der. Şuradan bir uçuş. Ah. Taksinin rengi beyaz ay sarı olur ya. Inconclusive. Kardeşim kusura bakma, ben şu anda yani görev versem bile yapamayacak
Petty Roman Carlos.
What?
durumdayım. Çünkü yanlış yola geliyorum.
Doesn't ring any bells.
Biz devam edeceğiz.
I'm sorry.
You better start remembering important people, you dumb peasant.
Yani sen görev versen ben gelmem.
Your cousin owes me a lot of money.
Söyleyeyim.
If you don't want to make things real difficult for him, you are going to come to Comrade Bar in Mohawk.
Michelle'in yanına gitmem lazım. Ay dondu.
I have a work for you.
İyi. Ha, Vlad'mış. Bize görev verdi. En önemli şey şu anda Michelle. Michelle de bize görev veriyor sanki. Bu da sallanarak geliyor.
See you. Come on, let's go.
Evet. Michelle'in hoşlanabileceği bir yere gidiyor. Şuna gidebiliriz sanırsam.
You like the new car, Niko? Ah, you're wearing that again.
Bir şey demez herhalde.
Good.
Bara gitmeyi düşünüyorum da. Adam içiyor şeyi. Kadeh kadeh. Niko. Sonra sallana sallana Michelle'i eve götürmeye çalışıyor. Bence de bu Roman'ın arabası olduğundan daha hızlı. Ama yavaş kalkış. Kalkış çok yavaş. Her neyse hemen şu Michelle'i daha edelim.
I wonder what'll be on. Sometimes.
50 dolar git. Oha. Ay Michelle çabuk kalk. Silahla girmeyelim içeri de.
Beg your pardon.
Ne bağırdı bana. Kapı açış tarzına bak. Kafayla giriyor. Yani şuraya yapacağız.
Hemen göstereceğiz.
We have two great acts coming up. First,
Sıkıcıysa hemen geçeceğim ya.
Kleinman!
Ha bu.
Welcome.
Welcome.
I am constantly asked, Kleinman, when did you discover you were magic? Have you ever used your powers for good? Like making
Tamam, bu kadar yeter. Şimdi Michelle'i eve götüreceğiz. Bir bira falan alabiliyor mu ya? Şş, kardeş. Bana bir tane üflet. Şş. Hey. Ne yapıyorsun lan? Şş, adamım. Bana bir tane versene. Neyse. Adam içmiş herhalde. Geliyorsun değil mi? Yani eğer gelmeyeceksen kalalım. İlla ısrar ediyorsan.
We should have stayed to the end. How are you settling in?
Slowly, your country is strange.
Şimdi bunlar biraz konuşsunlar, kaynasınlar.
Your city makes people crazy.
Ben de onları eve götüreyim.
How's Roman?
Okay.
He likes to gamble, though, doesn't he?
I don't know about that.
Of, şu BMW bende oynuyor.
Mallory said he was in debt to some criminals. Do you know about that?
No.
That would really scare me. Organized crime, I mean.
Me too.
Do you think they'll try to involve Roman?
I don't think Roman would make much of a criminal.
Harbiden de bayağı hızlı gidiyor.
I guess not.
Yanlış yol gibi gidiyor.
Interesting weather, isn't it?
Very.
Hop. Oh yes.
You going to invite me in?
Bunu çok seviyorum ya.
I don't think you can afford me just yet, Niko.
Beyler iyiydi.
No problem. I respect you. Maybe we can kiss?
Anything for my country.
Bu değil ama neyse. Hani bizi kahve içmeye çağırdığı şeysi bir dahaki şey de olur herhalde. Neyse şimdi Vlad'in görevini yapmaya gidelim. Orada kaç dakika oldu hakkında bir fikrim yok. Ama fark etmez, ben yüklerim ya. Şimdi Little Jacob çıktı
All right, you know, getting by.
çağ ne ya? Of Little Jacob.
Sure, I was looking to branch out a bit anyway.
En yakın hangisi ona gidelim.
I'll see you soon.
See you soon. See you soon man. Tabii ki de Vlad. Yani ne oldu lan?
Yani Vlad'a gideceğim tabii ki de çünkü bunun arasında işte her neyse Vlad daha yakın. Hem Vlad adamımız bize sanırım silah veren kişi diye düşünüyorum. Geçirdikten sonra U dönüşüne paralel olarak bir saçmaladım. Ay. O Vlad kabadayıydı galiba. Yok, ben bu almam. Bu arabayı almam ben. Ben bunu da almam.
For fuck's sake, is everyone an idiot?
Şşş. Kardeş çık bir konuşacağız. Hey. Gel lan buraya. Şşş. Şşş. Çık bir konuşacağız. Oo bana he. Bana he. Oo gel lan. Bıçakla tek çakarım sana. Ha? Ha, ha, şimdi kaç değil mi? Ha, ilk önce sataş. Yatış yatış. Hiç güzel araba da yok ya. Neyse bu araba hızlıdır. Aha gördüm, Mitsubishi. Yok lan, polis arabası. <laughs> Hiç sataşmayan polisler şimdi. Bu arada o gösteri şeysine gitmemiz için Michelle'e gitmiştik ya. İşte o da haritamıza eklendi. Yani Michelle'siz de gidebiliriz. Şşş. Yavaşla. Artistik giriş yapacaktık ama olmadı. Biz de böyle bir giriş yaparız. <laughs> Aha, bu bölümü biliyorum.
You have Vlad protection money, old man.
Money. Oradan gidip taş alacağız. Camı kırabilecek sert bir şey. Yenge sinirlendi gidiyor. Ya o şey elle de kırılıyordu sanırsam. Bir yumruk çakmak yetiyordu diye düşünüyorum. Gel şöyle. At. Helal.
Stop it, shitbrain!
Ağza. Ay Niko. Süpersin. Şimdi o.
Tüh be. Bak böyle de kırılıyormuş. Neyse. Hemen bize gösterdiği yere gidelim. Bu arada arabada kapı olmamasına rağmen Niko kapıyı kapatmaya çalıştı. Görmedim sanma Niko. Kaldırımı oraya kim koyduysa. Süper kullanıyorum ama ben. Süper. Adam hayran kaldı baksana. Bu görevden sonra bitiririm herhalde videoyu. Çünkü bitirdiğim an o araba paketinin nasıl yüklendiğini anlatacağım. Helal be. Süper süper süper.
Hey, Urkel.
Evet, Joe Vlad kabadayımsı adam. Evet. Bu bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bize abone olmayı ve yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.